Videoya hoş geldiniz gençler. Bugün sizlere üç adet ekran kartı önerisinde bulunacağım. Videoya geçmeden önce abone olup yorum yapıp like atmayı unutmayın. Hemen videoya geçelim. İlk ekran kartımız düşük bütçeli ekran kartı. Düşük, orta ve yüksek seviye üç adet ekran kartı önereceğim. Düşük bütçeli ekran kartlarımız içerisinde R X altı bin beş yüz X T TUF Gaming Overclock serisinden P C I Express dört sıfır veri yolunu kullanan dört gigabayt V RAM'e sahip, altmış dört bit veri yoluna sahip e, ve A M D G P U'lu bir ekran kartımız var. Onun dışında sekiz K çözünürlük destekliyor. Direct, DirectX on iki destekliyor. G D D R altı belleklere sahip. iki adet fanı var. iki adet e, bir adet e, DisplayPort yuvası var. A M D G P U'suna sahip olduğunu söylemiştik. Asus üreticisinin bir üretmiş olduğu ekran kartı. P C I Express dört sıfır slot yapısına sahip. Bir adet DisplayPort çıkışı var. Fan soğutmalı H D M I çıkışı da var. dört gigabayt V RAM'e sahip olduğunu söylemiştik. on sekiz e, gigabit per second bellek hızlarına sahip, altmış dört bit veri yoluna sahip bir ekran kartımız var bu burada. üç kişi değerlendirmede bulunmuş N on bir sitesinde. Bu verdiğim ekran kartlarının linklerini hepsini aşağı koyacağım. Bunu, bunlara da tıklamayı, bakmayı unutmayın. dört bin sekiz yüz altmış altı T L N on bir sitesinde. Yenileyelim bir daha bakalım. dört bin altı yüz, dört bin sekiz yüz altmış altı T L. Onun dışında orta seviyeli ekran kartlarımız arasında M S I V G A GeForce R T X dört bin altmış Ventus serisi var. Bunu da geçen sisteminde tanıtmıştım galiba, öyle hatırlıyorum. dört kişi değerlendirmiş. dört kişiden de beş üzerinden beş almış. on bin beş yüz doksan dokuz T L bence çok iyi fiyat. Sakın kaçırmayın. Sakın kaçırmayın. Özellikle bunu tavsiye ediyorum. sekiz gigabayt V RAM'e sahip. Buradan alttan özelliklere bakalım. üç adet DisplayPort çıkışı, bir adet H D M I çıkışı var. üç D desteğine sahip, iki bin beş yüz beş çekirdek hızına sahip, yüz on beş watt T D P değeri var. yüz yirmi sekiz bit veri yoluna sahip. Mini display çıkışı yok. Minimum güç kaynağı, minimum kullanmanız gereken güç kaynağı beş yüz elli watt. Bunu da unutmayın. G D D R altı belleklere sahip, sekiz gigabayt V RAM var. Display ve OpenGL destekliyor. D V I yok. iki bin dört yüz doksan megahertz çekirdek hızını boostlayabiliyorsunuz. Onun dışında gençler, Nvidia GeForce R T X dört bin altmış P C I Express on altı serisine sahip. Onun dışında iki yılda garantisi varmış. iki yıl mı? iki ay mı?
Burada sanki bir yanlışlık var ama iki ay garantisi varmış. Öyle yazıyor. Onun dışında gençler, en yüksek ekran kartımız. En yüksek ekran kartına geçmeden önce like atıp yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. En yüksek ekran kartına geçelim. yirmi bin beş yüz altı T L yirmi dört kuruş Sinerji Gen T R sitesine satılıyor. Safir, Safir markasının üretmiş olduğu Radeon R X yedi bin sekiz yüz X T Nitro Plus bir ekran kartı, on altı gigabayt V RAM'e sahip, G D D R altı bellekleri var. iki yüz elli altı bit veri yoluna sahip bir ekran kartımız var. Onun dışında G P U modeli R X yedi bin serisi yedi bin sekiz yüz X T, on altı gigabayt V RAM'e sahip, sekiz K'ya kadar destekliyor. üç tane fana sahip kendisi. Buradan bakabilirsiniz gençler. Gerçekten mükemmel bir ekran kartı. Yani alabileceğiniz bu seviyede hemen hemen en azından benim önerdiğim ekran kartlarından bir tanesi. Burada yorum vesaire olmamış. Ödeme seçenekleri vesaire buradan bakarsınız. Genel bakışta, e, Sapphire Nitro Plus böyle gözüküyor bakın. on altı gigabayt, e, belleklere sahip, bunu söylemiştik. Zaten DisplayPort iki nokta bir destekliyor. A M D'nin iki tane yazılımda destekliyor. dört K ve ötesinde destekliyor. Burada birinci ön ayarlar, iki, e, birincisi ana ayarları, ikincisi ikinci ayarlar, üçüncüsü de ya-, yazılım switch modu. Onun dışında burada soğutma şeklini vesaire şey yapmışlar. Burada gençler bakın tamamen metal arka plaka. Bakın buradaki arka plakayı gösterirse burada gösteriyor mu? Buradaki bunun arkasındaki plaka tamamen metal ve bu soğutma konusunda sizlere çok ama çok, e, iyi bir etki sağlayacak. Bunu da unutmayın alırken. Onun dışında bakın heh, metal arka plaka burada. Arka plakanın soğutma kısmı vesaire bunlar iyi. Özel V RAM soğutmaları da koymuş Sapphire firması. Evet gençler, videoya son verirken kanalımıza abone olup like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.